De ki bu mu daha hayırlı yoksa takva sahiplerine vaat edilen ebedi cennet mi? Ki onlar için bir mükafat ve son duraktır. Senden
Ne güzel son durak işte, son durak. Bitiyor yani. Biz bir aşamasındayız. Yani en önemli aşamasındayız. Dünyanın kıymeti imtihan yönünden bilinse, insanların içi erir dünyaya. İmtihan yönünden çok kıymetli. Mesela cennete gitsek şu an biz, eşlerimizle sevişiriz, yemek yeriz, peygamberlerle sohbet ederiz, Allah'ın tecellisini görürüz. İbadet yok, sabır yok. Bak sabır yok. Cesaret yok. Cesarete ihtiyaç yok. Bak sabır, cesaret, yiğitlik yapamazsın. Tevekkül, tevekküllük bir şey yok.
Fedakar.
Temizlik, fedakarlık, bunların hiçbiri yok. Sadece eğlence yurdudur. Allah'ın tecellisini görmüp, sevip. Tabi bir ibadet var da yani hamd etme, şükretme. Allahu Kebir deniyor, Allahu Ekber deniyor. Efendim, bunlar bu şekilde. Ama burada çile çok şiddetli. Onun için mümin ya imtihan da olayım ama cennete de gideyim bir an önce diyor. Yani kalınacak gibi de değil hakikaten. Yani imtihanı olmasa kalınacak gibi çok zor. Yani kardeşim aciz üstüne aciz, aciz üstüne aciz. Bak birisinin dişinde bir enfeksiyon oluyor. Neredeyse ölümcül ya. Antibiyotik bilmem ne oluyor. Kurtulamıyor bilmem ne. Bir de onun üstüne grip, grip olduğunu düşün. Mesela üstüne böbrek enfeksiyonu oluyor bilmem ne. Arkasından kanserler var, ülserler var, şu var, bu var. Bin bir türlü hastalık. Yorgunluk, bitkinlik. Mesela cennette yok. Ya püfür püfür bir insan bir kafayı dinliyor yani şöyle bir ferah ferah. Ama durup durup gidip koltuklara oturuyor insanlar. Nasıl zorlanmış ki dünyada. <laughs> İçgüdüsel olarak Allah'ın hikmeti mesela çok acayip. <laughs> Koltuk görür görmez gidip oturuyor, bir de yaslanıyor. Hiçbir ihtiyacı yok yani. Havada oturur istese. Hiçbir ihtiyacı yok. Meyve gördüğü hemen gidip şak alıp hemen <laughs> yemek istiyor. Acıkma da yok. Ama dünyada alışmış ya meyveye. Sürekli alıp koparıyor. Koparınca da onu bakıyordu duruyor mu gibisinden. Çünkü kopardığında meyvenin orada olmaması insana acı verir.
Kıyamaz insan meyve. Ben mesela bizim bahçede meyveler var. Çocuklar bilir, ben aylarca ellemiyorum. Ta kışa doğru artık düşmeye başlıyor da ondan sonra alıyoruz. Çünkü dalını aldım mı bitti o yani, ölü bir görüntüsü veriyor ağaç.